Merhaba, ben Ceren Ergün, Misk Nail Spa'nın kurucusu ve işletmecisiyim. Biraz kendimden size bahsetmek istiyorum. Bu işe nasıl girdiğimle, neden, nasıl burada olduğumla ilgili. 1977 yılında İstanbul'da doğdum. 99'da Bilgi Üniversitesi Uluslararası İlişkiler'den mezun oldum. Bir aile firmamız var. Onun babamla birlikte yaklaşık 10 sene sanayi sektöründe faaliyet gösteren firmamızda çalıştım. Ama firma çok erkeksi bir ortamdı. İşte torna makinelerin arasında işçiler, işte yeşil renk, böyle soğuk bir ortam. Ve böyle içimdeki dişi enerjisini çıkartamayacağım bir yerde. Tabii biraz da baba etkisi olduğu için 10 sene gibi benim ne istediğimi bulmam böyle bir süre aldı. Sonra tabii bu süreç içinde evlendim. Evlendikten sonra eşimin bana olan inancıyla da birlikte ben ufak ufak hafta sonları kendim bazı kurslara gitmeye başladım. İşte manikür pedikür kursuna gittim, estetisyenlik kursuna gittim, medikal ayak bakım kursuna gittim, makyaj kursuna gittim ve 2008'de de hamile kaldım. 2008'in yine sonunda oğlum doğdu. Oğlum doğduktan sonra ben otomatikman işimden kendimi çekmiş bulundum. Bir bahanem vardı çünkü. Oğlum 1,5 yaşına geldiği zaman ben böyle yer aramaya başladım. Ama tabii bu arada öyle bir motivasyonum vardı ki kendi kendime sürekli akşamları yattığım zaman böyle defterleri çiziyordum. Salonun nasıl olacağını, işte çalışanlarımın kıyafetleri, işte kurallarım gibi her şeyi ben aslında defterlerime yazıp hazırlamıştım. Daha sonra bir şekilde bir şeyler de denk düşüyor. Evrene verdiğiniz enerji de çok önemli. Bir şeyi çok çok istemeniz. Böylelikle burasını 2010 senesinde açmış bulundum. 6 sene geçti. 6 senedir bir fiil burada bayanlara özel manikür, pedikür, el ayak bakım servisleri veriyoruz. Bunun yanı sıra ağda servisimiz, kaş kirpik, cilt bakımı ve vücut bakımı servislerimiz var. Şimdi benim iş yerimin aslında yani Türkiye'deki geleneksel ismi manikür pedikür salonu. Ama biz alışagelmiş manikür pedikür salonlarından daha farklı olduğumuz için ve yurt dışında bilhassa Amerika'da bu sektörde genellikle nail spa, nail lounge, nail bar olarak isimler oluyor. Biz de kendimize Türkçe karşılığı olmadığı için nail spa kelimesini kullandık. Yani Misk Nail Spa olarak adlandırıyoruz. Ki bu benim çok da hoşlaşmadığım bir şey. Ama karşılığı olmadığı için bunu kullanıyoruz. Şimdi nail spa nedir gelince bu klasik manikür pedikür salonunun hijyenik koşullarda ve gelen kişinin manikür pedikür servisi yaptırırken biraz da ruhunu okşandığı, kendini rahatladığı, işte bugünün stresinden, koşuşturmasından kurtulduğu, kuaför ortamından farklı bir ortamda, yani kuaförde düşünün saçınıza fön çekilirken bir fön makinesi sesi var. Elinizi şu şekilde tutup bir elinizi devamlı çeken birisi var. Bunun tamamen dışında kendinize ait bir zaman yarattığınız bir ortam yaratıyoruz. Yani aslında biz burada bir tür bir deneyim veriyoruz. Yanında da bir çıktığınız zaman eliniz ayağınız çok güzel şekilde bakım yapılmış oluyor. Bu meslek kime göre? Bu meslek öncelikle insan seven, insan ilişkileri kuvvetli kişiler için iyi bir meslek. Çünkü sürekli insanlarla tanışıyorsunuz. Salonunuza yeni insanlar geliyor. Güler yüzlü olmanız şart. Disiplinli olmanız gerekli. Şöyle ki ilk başlarda işin başında olmanız gerektiğinden işte sabah atıyorum saat 9'dan akşam çıkışa kadar bir fiil işinizin başında olmanızı gerektiren bir durum. Eğer böyle bir iş düşünüyorsanız öncelikle işin başında olmayı önce kafanıza yazmanız lazım. Bunun dışında çözüm odaklı derken şu manada memnuniyet, yani müşterinizi memnun etme odaklı olmanız lazım. Bu da yani size gelen her müşterinin bir şekilde mutlu mesut çıktığını görmeniz lazım. Ve aksi durumlarda da çözüm üretebilecek, iletişime geçebilecek esnekliğe sahip olan özelliklerimiz olması lazım. Bu işe başlarken nasıl bir yol haritası izlemek lazım? Öncelikle sizin nasıl bir kitleye hitap ettiğinize karar vermeniz lazım. Çünkü bu her şeyi değiştirecek soru. Bir iş planı oluşturmanız lazım her işte olduğu gibi. Bu iş planında markanızı nereye konuşlandırmak istiyorsunuz? Kime hitap etmek istiyorsunuz? Nerede olmak istiyorsunuz? Ve ne servislerle olmak istiyorsunuz? Önce bunların bir planını yapmak lazım. Planını yaptıktan sonra da önce yerle başlamak lazım. Doğru lokasyon aslında başarının en önemli anahtarı. Salonun olacağı yeri bulduktan sonra da işte gerekli yasal mercilere başvurmanız gerekiyor. İşte oranın belediyesine başvuracaksınız, ruhsatınızı alacaksınız. Daha sonra O şehrin manikürcüler ve kuaförcüler odası olması gerekir. O odadan kendi izninizi alacaksınız, oraya üye olacaksınız. Daha sonra da ekip oluşturmanız gerekiyor. Ekip bu işin tabii ki kalbi. Ekip oluşturmak için birçok farklı yollar var. Gazeteden ilanla bulabilirsiniz. Dediğim gibi manikürcüler odasından kişiler bulabilirsiniz. Maalesef bizim sektörde böyle eğitim almış, işte elinde diploması olan ya da lisansı olan maniküristler yok. Bu sebeple benim tavsiye edebileceğim burada en güzel şey kendi ekibinizi eğiterek yetiştirmeniz. Tabii bunların detaylarına bir saatlik görüşmemizde değineceğiz. Bu biraz çetrefilli bir mesele. Bu konuda iyi araştırmak, iyi yol almak lazım. Bunun dışında da lokasyonu belirledikten sonra da işte dekorasyonla ve tabii nasıl bir şey, nasıl bir kitleye hitap ettiğiniz ve nasıl bir marka yaratmak istediğiniz doğrultusunda bir iç mimarla birlikte ya da hani kendi zevkinize güveniyorsanız kendiniz bile güzel bir dekorasyonla salonu açılışını yapabilirsiniz. Böyle bir işe başlarken ne kadar sermayem olması lazım? Evet, bu zaten herkesin bilmek istediği bir soru. Ama bunun tam bir cevabı yok açıkçası. Çünkü bu yapmak istediğiniz, yaratmak istediğiniz salonun tipiyle, tarzıyla, her şeyle çok yakından alakalı. Türkiye'nin farklı şehirlerinde farklı maliyetlere mal olacak bir durum. Kaldı ki İstanbul'un semtleri arasında bile çok farklılık gösteriyor. Ama böyle kendi halinde ufak, küçük bir salon olsun, azıcık aşım, kaygısız başım gibi bir şey düşünüyorsanız, yani 20 bin 30 bin arası kendinize böyle bir bütçe ayırabilirsiniz. Eğer daha iyi bir lokasyonda hitap etmek istediğiniz işte AAA Plus müşteri kitlesiyle böyle bir şey düşünüyorsanız yaklaşık 5 istasyonlu, 5 istasyon derken işte 5 pedikür alanlı bir yer düşünüyorsanız da yani 80 bin 90 bin arasındaki bir maliyeti gözden çıkartmanız gerekebilir. Bu işin zor tarafları ve iyi taraflarına gelince önce kötüden başlayayım, <laughs> zordan başlayayım. Zor tarafları şöyle, bizim sektör, yani biz hizmet sektöründeyiz ve biz iyilik hali veriyoruz insanlara. Bu sebeple insanların iyi olmak istediği zamanlar genellikle tatil, bayram öncesi oluyor ve biz bu zamanlarda çok yoğun çalışıyoruz. Yani kısacana insanlar tatil yaparken Çalışacaksınız. Öncelikle bu işin zor taraflarından bir tanesi. Psikolojik olarak ilk başta alışması zor bir şey ama içine girdikten sonra bunun çok doğal olarak zaten kabul ediyorsunuz. Bunun dışında hayatınızdaki, özel hayatınızdaki iniş çıkışlarınızı hiçbir şekilde işinize yansıtmamanız gerekiyor. Şöyle ki birebir insanlarla temasta olduğunuz için hayatınızdaki herhangi bir olumsuz durumu yüzünüze yansıtmamanız lazım. Her zaman güler yüzlü, samimi, içten bir şekilde müşteriye yaklaşmak lazım. İyi yanlarına gelince de şöyle, belli bir süre sonra yaptığınız işin geri dönüşlerini aldığınızda kulaktan kulağa, yani o dedikodu gazetesi çalıştığında, insanlar birilerinin referansıyla size geldiğinde bu güzel yanlarından biri oluyor. Çünkü diyorsunuz ki evet ben güzel bir şey yapıyorum, ben doğru bir şey yapıyorum diyorsunuz. Bir de beni şahsi olarak çok mutlu eden bir şey var. Mesela salon içinde müşterilerin olduğu bir günde telefonla konuşan müşterilerim oluyor. Genellikle insanlar hani bir yerde olduğu zaman kuafördeyim, işte pastanedeyim derler. Ben de manikürdeyim, manikürcüdeyim diyeceklerine ben mistikteyim diyorlar. Bu benim çok mutlu olduğum bir an oluyor. Müşteri nasıl kazanırız? Nasıl müşteriyi buraya çekeriz? Öncelikle eğer bir çevreniz varsa açtığınız zaman kendi network'ünüzü kullanarak ilk müşteriyi çekebilirsiniz. Önemli olan tabii ki müşteri memnuniyeti. Memnun olan müşteri mutlaka beraberinde yeni müşteri getirecektir. Bunun dışında biliyorsunuz birçok yöntem var. Sosyal medya bunların en başında geliyor. Sosyal medyayı etkin bir biçimde kullanmanız gerekir. Belirli aralıklarla belirli postlar koymanız gerekiyor. Tabii bu postların doğru olması lazım. Bunun hangisinin doğru olup olmadığını bir saatlik görüşmelerimizde detaylı biçimde ele alacağız. Bunun dışında ünlü kişileri bir şekilde salonunuza çekip onların kendi sosyal medyalarında sizinle ilgili bir şey paylaşmalarını sağlayabilirsiniz. Bunun dışında sizin iş konunuzda farklı markalarla işbirliği içinde olabilirsiniz. Farklı eventlere katılabilirsiniz. Bu şekilde müşterilerinizi yavaş yavaş zamanla oluşturmaya başlarsınız. Bu iş size ne kadar da bir şeyler kazandırmaya başlar? Tabii ki bu işi nasıl yaptığınız ve bu iş konusunda ne kadar iyi olduğunuzla çok alakalı. Ama yaklaşık yani 8 ay ile 12 ay arası bir şekilde Bir şeyler kazandırmaya başlar. Hedefiniz şöyle olmalı bence. İlk aydan itibaren bir şekilde kendi kendini döndürmesini hedefleyip işte 6 aydan sonra da kendinizi kâra geçme hedefi içine sokarsanız ve bu bağlamda çalışmalarınızı yaparsanız eminim çok belki bu söylediğim süreden bile kısa bir sürede size bu iş kazandırmaya başlayacaktır. Miski misk yapan faktörler nelerdir? Şöyle söyleyebilirim bu konuyla ilgili. Öncelikle ben işimi çok seviyorum. Ve buna çok inanarak başladım. Gerçekten anlattığım gibi geceleri uyku tutmuyordu, uykum kaçıyordu. Ve çok şanslıyım ki ekibim de aynı şekilde benim gibi hisseden bir ekip. Onlar da aynı şekilde işlerini çok seviyorlar ve bizi buraya getiren müşterilerimizi çok seviyorlar. Yaptığımız işi hakkıyla yapmayı önem veriyorum. Yani eğer biz burada bir manikür pedikür servisi veriyorsak A'dan Z'ye söylediğimiz, beyan ettiğimiz her şeyi aynı kalitede bunca senedir yapmaya hedefliyoruz. Öncelikle hijyenimize dikkat etmek, aynı katı kuralları uygulamak, farklı yenilikler yapmak. Yani senede 2 kere mesela müşterimize, içeceğimizle, işte koyduğumuz ojelerle, servislerimizle farklı bir hisse sokmak. Bizi sanıyorum biz yapan şeyler. Tabii insanın kendini anlatması çok da doğru olmuyor ama dışarıdan baktığım zaman detaylara çok önem veriyoruz. Ve bu detayların her zaman aynı şekilde, aynı standartta olması için çok büyük çaba sarf ediyoruz. Atıyorum bir pedikür terliği alıyorsam aynı kalitedeki pedikür terliğini alıyorum. Daha ucuzunu düşünmüyorum. Yeter ki aynı kalitede olsun gibi noktalara önem veriyorum. Tüm bu izlediklerinizden sonra aklınızda bir nail spa açma fikri varsa bir sonraki adımda canlı görüşmek üzere.